İkinci temsil, mesela şu menzilin dört duvarında dört tane endam aynesi bulunsa, her bir ayne içinde her ne kadar o menzil öteki üç ayne ile beraber irtisam ediyor, fakat her bir ayine kendinin heyetine ve rengine göre eşyayı kendi içinde ihtiva eyler, kendine mahsus misali bir menzil hükmündedir. İşte şimdi iki adam o menzile girse, birisi bir tek ayneye bakar, der ki, her şey bunun içindedir. Başka ayneleri ve aynelerin içlerindeki suretleri işittiği vakit, mesmuatını o tek aynedeki iki derece gölge olmuş, hakikati küçülmüş, tegayyür etmiş o aynenin küçük bir köşesinde tatbik eder. Hem der, ben öyle görüyorum, öyleyse hakikat böyledir. Diğer adam ona der ki, evet sen görüyorsun, gördüğün haktır, fakat vakide ve nefsül emirde hakikatin hakiki sureti öyle değil. Senin dikkat ettiğin ayne gibi daha başka ayneler var. Gördüğün kadar küçücük gölgenin gölgesi değiller. İşte Esma-i İlahiye'nin her biri ayrı ayrı birer ayne ister. Hem mesela Rahman, Rezzak, hakikatli asıl oldukları için kendilerine layık rızka ve merhamete muhtaç mevcudatı ister. Rahman nasıl hakiki bir dünyada rızka muhtaç hakikatli ziruhları ister, Rahim de öyle hakiki bir cenneti ister. Eğer yalnız mevcud ve vacibül vücud ve vahid-i ehad isimleri hakiki tutulup öteki isimler onların içine gölge olmak haysiyetiyle alınsa, o esmaya karşı bir haksızlık hükmüne geçer. İşte şu sırdandır ki, Cadde-i Kübra, elbette velayet-i Kübra sahipleri olan sahabe ve asfiya ve tabi'in ve eimme-i ehli beyt ve eimme-i müçtehidinin caddesidir ki, doğrudan doğruya Kur'an'ın birinci tabaka şakirtleridir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü mesele. Hikmet ve akılla halledilmeyen bir mesele-i mühimme. Külle yevmin huve fî şe'n fa'alun lima yurid. Sual. Kainattaki mütemadiyen şu hayret engiz faaliyetin sırrı ve hikmeti nedir? Neden şu durmayanlar durmuyorlar, daima dönüp tazeleniyorlar?
El cevap, şu hikmetin izahı 1000 sahife ister. Öyleyse izahını bırakıp gayet muhtasar bir icmalini 2 sahifeye sığıştıracağız. İşte nasıl ki bir şahıs bir vazife-i fıtriyeyi veyahut bir vazife-i içtimaiyeyi yapsa ve o vazife için hararetli bir surette çalışsa, elbette ona dikkat eden anlar ki o vazifeyi ona gördüren iki şeydir. Birisi vazifeye terettüp eden maslahatlar, semereler, faidelerdir ki ona ille-i gaye denilir. İkincisi bir muhabbet, bir iştiyak, bir lezzet vardır ki hararetle o vazifeyi yaptırıyor ki ona dai ve muktazi tabir edilir. Mesela yemek yemek, iştihadan gelen bir lezzet, bir iştiyaktır ki onu yemeğe sevk eder. Sonra da yemeğin neticesi vücudu beslemektir, hayatı idame etmektir. Öyle de velillahil meselul a'la. Şu kainattaki dehşet engiz ve hayretnüma hadsiz faaliyet, iki kısım esma-i ilahiyeye istinad ederek iki hikmet-i vasiya içindir ki, her bir hikmeti de nihayetsizdir. Birincisi, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsnası'nın had ve hesaba gelmez enva-ı tecelliyatı var. Mahlukatın tenevvüleri o tecelliyatın tenevvüğünden geliyor. O esma ise daimi bir surette tezahür isterler. Yani nakışlarını göstermek isterler. Yani nakışların ayinelerinde cilve-i cemallerini görmek ve göstermek isterler. Yani kainat kitabını ve mevcudat mektubatını anen fe anen tazelendirmek isterler. Yani yeniden yeniye manidar yazmak ve her bir mektubu Zat-ı Mukaddes ve müsemma-i akdesle beraber bütün zişuurların nazar-ı mütalasına göstermek ve okutturmak iktiza ederler. İkinci sebep ve hikmet, nasıl ki mahlukattaki faaliyet bir iştiha, bir iştiyak, bir lezzetten geliyor ve hatta her bir faaliyette katiyen lezzet vardır, belki her bir faaliyet bir nevi lezzettir, öyle de vacibül vücuda layık bir tarzda ve istinay-ı zatisine ve gınay-ı mutlakına muvafık bir surette ve kemal-i mutlakına münasip bir şekilde hadsiz bir şefkat-i mukaddese ve hadsiz bir muhabbet-i mukaddese var.
Ve o şefkat-i mukaddese ve o muhabbet-i mukaddeseden gelen hadsiz bir şevk-i mukaddes var. Ve o şevk-i mukaddesten gelen hadsiz bir sürur mukaddes var. Ve o sürur mukaddesten gelen tabir caizse hadsiz bir lezzet-i mukaddese var. Hem o lezzet-i mukaddeseden gelen hadsiz terahhumdan mahlukatın faaliyet-i kudret içinde ve istidatları kuvveden fiile çıkmasından ve tekemmül etmesinden neşet eden memnuniyetlerinden ve kemallerinden gelen ve Zat-ı Rahman-ı Rahim'e ait tabiri caizse hadsiz memnuniyet-i mukaddese ve hadsiz iftihar-ı mukaddes vardır ki, hadsiz bir surette hadsiz bir faaliyeti iktiza ediyor. İşte şu hikmet-i dakikayı felsefe ve fen ve hikmet bilmediği içindir ki, şuursuz tabiatı ve kör tesadüfü ve camit esbabı şu gayet derecede alimane, hakimane, basirane faaliyete karıştırmışlar, dalalet zulümatına düşüp nuru hakikati bulamamışlar. Kulillahu thumme zarhum fi havdihim yel'abun. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Allahümme salli ve sellim ala kâşifi tılsımı kainatike bi adedi zerratil mevcudati ve ala alihi ve sahbihi ma dâmel ardu ve semavat. El-Baki huvel Baki. SaidNursi.